Stockholm'e geldik. Stockholm gezimiz başlıyor. Özay Hanım, neler söylemek istersin?
Öncelikle hocam çok mutluyum burada olmaktan dolayı. Yine o güzel sözümüzü söyleyelim. Dün tarih oldu, yarın bir bilmece, bugün bize hediye.
Stockholm şehri 1252 yılında şu anda bulunduğumuz Gamla Stan bölgesinde kurulmuştur. Gamla Stan Avrupa'nın en büyük ortaçağ şehir merkezlerinden birisidir. Gamla Stan bölgesinde Nobel Müzesi, Kraliyet Sarayı, Stockholm Katedrali, Parlamento binası, ayrıca bunların yanı sıra Arnavut kaldırımlı sokaklarının, kafelerin, restoranların, hediyelik eşya dükkanlarının yer aldığı şehrin tarihi kalbinin attığı yerdir. Bu bölgeyle beraber Orta Çağ'a doğru yolculuğumuz başlamaktadır. Şu anda bulunduğumuz meydan ise Büyük Meydan olarak adlandırılan renk cümbüşü evlere sahip olan şehrin, Gamla Stan'ın da kalbi sayılan bölge olmaktadır. Şu anda 1000 yıllık topraklar üzerindeyiz. 1000 yıllık tarihi, 1000 yıllık güzellikleri, 1000 yıllık binaları sanki dün kurmuşlar gibi capcanlı karşımıza koymuşlar. Gamla Stan'la birlikte Orta Çağ yolculuğumuz başlıyor. 17. yüzyılda Avrupa'da 30 yıl savaşları yaşanmaktaydı. İsveç kralı hem bu savaşlarda başarı elde etmek hem de Baltık Denizi'ne hakim olabilmek için döneminin en güçlü savaş gemisi olan Vasa savaş gemisini inşa ettirdi. Gemi ilk seferine 10 Ağustos 1628 tarihinde başladı. Bu muhteşem gemi İsveç Krallığı'nın göz bebeğiydi. Sefer başladıktan yaklaşık 20 dakika sonra 1300 metre yol almışken şiddetli bir fırtınanın etkisi, aynı zamanda denge sıkıntısının çözülememesi nedeniyle alabora olarak sulara gömüldü. 333 yıl sonra ise 1961 yılında güzellik uykusundan uyandırılarak suların derinliklerinden %98 oranında yıpranmamış olarak çıkarıldı. Bir takım koruyucu işlemlerden geçirildikten sonra müzeye konmuş oldu. Bu yeni sularında kendi adıyla anılan müzede Vasa sonsuzluk yolculuğunu sürdürmektedir. İskandinavya'nın günümüzde en çok ziyaret edilen müzesidir. TripAdvisor'a göre ise dünyada en fazla tercih edilen, izlenen, görülmesi arzu edilen 9. müze Vasa gemisinin içinde bulunmuş olduğu müzedir. Vasa gemisi döneminin 17. yüzyılın bugüne kadar korunabilmiş en iyi gemisidir. Şu anda Stockholm'ün en eski Orta Çağ Kilisesi olan Riddarholmen Kilisesi önündeyiz. 1290 yılında kurulmuştur bu manastır kilise. Kraliyet ailesi mensuplarının naaşları bu kilisede bulunmaktadır. Bizim tanıdığımız bir simanın da mezarı buradadır. 12. Demirbaş Şarl. Rusya ile yapılan savaşta yenilen Demirbaş Şarl ülkemize sığınmış ve misafirliği 5 yılı geçince kendisine Demirbaş unvanı verilmiştir. Ülkesinde ise Kahraman Karl olarak adlandırılmakta. Demirbaş Şarl Osmanlı'dan kendi ülkesine dönünce beraberinde bazı Türk yemekleri tariflerini, kahveyi, birçok Türkçe kelimeyi de getirmiştir. İsveç köftesi, lahana dolması Türk tarifleri sayesinde ülkeye yayılmıştır. Kalabalık, lahana dolması gibi kelimeler de yine dilimizden İsveççe'ye geçmiş kelimelerdir. Şu anda Riddarholmen Kilisesi içerisinde bulunuyoruz. Burada daha önce söylediğim gibi İsveç Kraliyet mensuplarının cenazeleri bulunmakta. Onların çekimlerini yapmaya çalışıyoruz. Kiliseye gelmemin özellikle sebebi şuydu. Ülkemize sığınmış olan Demirbaş Şarl'ın naaşı da buradadır. Şurada onunla ilgili kitabeyi görüyoruz. Hemen şuradan çekime başlıyorum. Karşımızda gördüğümüz sanduka Demirbaş Şarl'a ait.
İsveç Avrupa'da fert başına en yüksek patent oranına sahip ülkedir. Dünyanın önde gelen geri atıkları değerlendiren, başarıyla değerlendiren ülkelerinden birisidir. Atıkların %50'si geri dönüştürülüyor, %49'unu enerji elde etmek için kullanıyorlar. %1'i ise çöp olarak atılmaktadır. Dünyadaki buz otellerin de ana vatanı İsveç'tir. Özellikle Stockholm metro istasyonları sanat şaheserleridir. Daha önce belirtmiştik. Dünyada kişi başına en fazla kahve tüketilen ikinci ülke İsveç'tir. İsveç dünyada en fazla adaya sahip ülkedir. 267 bin ada mevcuttur. Ülkede 100 bin göl, 400 bin de geyik mevcut. Başta ABBA müzik grubu olmak üzere dünya pop müziğinde iddialıdırlar. Kuzey Işıkları efsanesi kışın izlenebiliyor. Yazın ise beyaz gecelere sahipler. Şu anda Stockholm metro istasyonlarından T-Centralen durağındayız.
Herkese merhaba. Stockholm Belediye Binası önündeyiz. Ferhat Hocam, bize burayla ilgili neler anlatabilirsiniz?
100 küsür yıllık Stockholm Belediye Binası, muhteşem konumu, başarılı belediyecilik hizmetleri, mimarisi, Nobel ödül törenlerine ev sahipliği yapması ve içerisinde taşıdığı sanat eserleriyle dünyanın en ikonik belediye binalarından birisidir. Belki de birincisidir.
en önemli salonları Altın Salon ile Mavi Salon'dur. Tabii ki binanın en görkemli salonu 18 milyon gerçek altın ve cam parçalarından oluşturulan mozaiklerin duvarlarını süslediği Altın Salon'dur. Altın Salon'da İsveç'in 1000 küsür yıllık tarihi kronolojik olarak duvarlara nakış nakış işlenmiştir. New York'un Özgürlük Heykeli, Paris'in Eyfel Kulesi ve İstanbul'un Ayasofya Camisi bu güzelliklere güzellik katmaktadır. Şu anda Gamla Stan bölgesindeki Stockholm Opera binasının önündeyiz. Kısaca opera binasıyla ilgili bilgi verecek olursam, 1782 yılında opera binası açılmış, 1792 yılında ise İsveç Kralı opera binasında öldürülünce yerine gelen hanedan üyeleri kralımızın öldürüldüğü yerde eğlence yapılmamalı düşüncesine sahip olmuşlarsa da yaklaşık bir asır boyunca operada oyunlar sergilenmiştir. 1892 yılında ise önceki opera binası yıkılmış, yenisi 7 yıllık bir çalışmadan sonra kurdurulmuştur. Gerçekten çok güzel bir mimariye sahip. Opera binasının bulunduğu meydanın önünde Kral II. Adolf Gustav'ın da heykeli bulunmakta. Bir bölümde meydanın bir diğer tarafında parlamento binası, karşı çapraz kısmında Kraliyet Sarayı, Dışişleri Bakanlığı binası olmak üzere Stockholm'un her tarafında olduğu gibi tarihi bir meydandan, bir başka meydandan söz etmiş oluyoruz. Stockholm'un Gamla Stan bölgesinde bulunan Nobel Müzesi önündeyiz. Bildiğimiz gibi dinamitin mucidi Alfred Nobel'in vasiyeti üzerine kurulan vakıf 1901 yılından itibaren Nobel ödüllerini vermektedir. Edebiyat, fizik, kimya, iktisat, tıp ve barış alanında ödüller verilmektedir. Bu ödüllerden Nobel Barış Ödülü Oslo'da, diğer tüm Nobel ödülleri ise Stockholm'de verilmektedir. Burada gördüğümüz müzede Alfred Nobel ile Nobel ödülü alanların eserleri, çalışmaları sergilenmektedir. Ödüller dünya barışına, insanlığa hizmeti olanlara verilmektedir. Ülkemizden bugüne kadar 2 kişi Nobel ödülünü almıştır. Bunlardan birisi edebiyat alanında Orhan Pamuk, diğeri ise kimya alanında Profesör Doktor Aziz Sancar hocamız. Ödül alanlara 990 bin dolar para, Nobel sertifikası ve Nobel madalyası verilmektedir. Orhan Pamuk aldığı para ile İstanbul'da Masumiyet Müzesi'ni kurmuştur. Kocaman alkış. Profesör Doktor Aziz Sancar hocamız ise ABD'nin Carolina eyaletinde Türk öğrencilerin faydalanması için Karolin Türk Evi'ni desteklemiştir aldığı parayla. Hocamıza da koskocaman bir alkış. Her ikisi de İstanbul Üniversitesi mezunudur. İkisine de, özellikle İstanbul Üniversitesi'ne de ayrıca bir alkış diyorum. Şu anda İsveç Parlamento binası önündeyiz. 349 parlamenter görev yapmaktadır. İsveç'te her ne kadar monarşi varsa da gerçek güç parlamento ile mahkemelerin elindedir. Milletvekillerinin maaşı asgari ücretin 3,5 katıdır. Asgari ücret 1900 dolar, milletvekillerinin maaşı ise 6900 dolar olmaktadır.
Milletvekillerine ayrıca özlük hak olarak toplu taşıma araçlarına ücretsiz binme hakkı verilmiştir. Milletvekilliğinden kaynaklanan ülkemizdeki gibi herhangi bir emeklilik hakkı yoktur.
Ferhat Hocam, Stockholm'un manzarası ile ilgili ya aynı şeyleri mi düşünüyoruz acaba? Sen ne dersin? Muhteşem bir manzaraya sahip Stockholm.
Aynı şeyleri farklı kelimelerle zannedersem düşünüyoruzdur. Efsane bir güzellik söz konusu. Genelde şey denir, klasik olarak tablo gibi.
Evet.
Yani ben buradaki güzelliğin, görüntünün tablo gibi güzelden daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Hiçbir ressamın, hiçbir yazarın bu güzelliği şiirlerine, tablosuna aktarabileceğini düşünemiyorum. Görmek lazım, yaşamak lazım, gezmek lazım.
Aynen öyle. Çok güzel ifade ettin hocam. Gerçekten gelmek, görmek lazım. Bazen kendimi rüyada gibi hissediyorum. Acaba diyorum gerçek mi bu gördüğüm manzara? Herkes bunu yaşaması gerekiyor. İnşallah gelen herkes bizim hissettiğimiz duyguları hissederler.
Kesinlikle. Evet, şu anda Gamla Stan bölgesinde bulunan Stockholm Katedrali önündeyim. 13. yüzyılda yapılmış bu katedral şehrin ana kilisesidir. Kraliyet ailesinin taç giyme törenleri, düğün törenleri, cenaze törenleri bu katedralde yapılmaktadır. İçerisinin çok süslü olduğu ifade edilmekte. En önemli eser ise Saint George ve Ejder'in ahşap heykelidir.
Şu anda Stockholm'un en eğlenceli, ışıltılı caddelerinden birisi olan Drottninggatan Caddesi üzerinde bulunuyoruz. Baktığımız zaman caddenin ışıl ışıl olduğunu, insanların kafelerde, restoranlarda yemeklerini yediklerini, pastalarını yediklerini, eğlendiklerini görüyoruz. Bu güzel güzergahta giderken Stockholm'deki son gecemizde ünlü Yunanlı filozofun ismi Epiktetos, güzel bir sözünü söyleyeyim, beğendiğim bir sözünü.
Söyle hocam.
Mutluluk gidilen yolun üzerindedir, yolun sonunda değildir demişti. Gerçekten Oslo yolunun üzerinde, Stockholm yolunun üzerinde çok çok mutlu oldum. Eminim sen de mutlu olmuşsundur Özay Hanım.
Çok mutlu oldum. İnşallah tekrar gelmek Allah nasip eylesin.
Amin.
Herkese, isteyen herkese nasip etsin. Güzeldi ama ne olursa olsun bu güzellikten sonra tabii başka bölgelere de gideceğiz, şehirlerimize de, ama sonunda yine vatanıma döneceğim için de ayrı bir mutluyum.
Rengarenk arabalar. Rengarenk. Rengarenk. Fiyat magnetlerimiz ne kadar?
Evet, magnet 59 zannedersem İsveç kronu 5,9 euro etmekte.
Evet.
Buradakiler ise
Hı.
70 yani 7 euro olmakta.
Şunlara bak. Bak. Çok güzel.
Nasıl çok çok güzel. Fiyatı ne kadarmış?
Çok güzel.
Acaba götürme imkanımız olabilir mi?
Fiyatına bakalım.
199 yani yaklaşık 19 euro olmakta.
Çok güzel. Hafif de. Çok güzelmiş.
Bakabilir miyim?
Tabii ki.
Buraya doğru tutarsan. Heh. Evet, gerçekten çok çok güzel.
Artık oturur bu renkleri bulmaya <laughs> çalışırız.
Stockholm evleri.
Kaldığımız Stockholm'deki Ibis Otelimizin en güzel özelliklerinden birisi 24 saat şurada gördüğümüz ufak tefek atıştırmalıklar, çay, kahve, çikolata çeşitlerinin de bulunduğu, aynı zamanda şurada gördüğümüz sodanın, suyun bulunduğu ücretsiz bu tür içeceklere, atıştırmalıklara da sahip olmamız. Teşekkürler Ibis.